Merhaba, ben Ömür Akkor. Bugün sizlere biz şeflerin mutfaktaki en büyük yardımcısı Pirge bıçaklarından bahsetmek istiyorum. Biz şefler mutfaktaki rutin işlerimizde 5 farklı tip bıçak kullanıyoruz. Bunların ilki şef bıçağı, ekmek bıçağı, dilimleme bıçağı, fileto bıçağı ve soyma bıçağı. En temel bıçağımız şef bıçağı. Bu bıçakla mutfaktaki doğrama ve kesme işlemlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir diğer bıçağımız dişli ekmek bıçağı. Ekmek ve domates gibi dışı sert, içi yumuşak bütün malzemeleri bu bıçakla çok rahat doğrayabilirsiniz. Dilimleme bıçağı. Tüm sebze ve etlerinizi bu bıçakla çok rahat dilimleyebilirsiniz. Fileto bıçağı. Özellikle esnek yapısı itibariyle filetolarınızı çok rahat çıkartabilirsiniz. Ve son olarak soyma bıçağı. Bu bıçakla bütün meyvelerinizi ve sebzelerinizi rahatlıkla soyabilirsiniz.